Tamam.
Ardıç katranından e, katıyoruz.
Hı hı. Altyapısını nasıl hazırladınız?
Yani şöyle bunun içerisinde biz e, çınar kabuğunun öğütülmüş tozu var şöyle bakın.
Hı hı. Çınar kabuğu.
Tabii gliserin var. E, ondan sonra e, Himalaya tuzu var.
Hı hı. Hı hı.
Karbonat var.
Hı hı.
Ardıç katranı var. Kükürt var.
Mikropları iyice temizleyebilecek bir sabun aslında bu.
Mikrop iyice, evet. Evet, mikropları iyice temizleyebilsin diye bizim şu anda güncellediğimiz sabunlarımızın bir tanesi. Öncelikle buna güncelledik yani.
Günümüze uyarladığınız bir sabun oldu değil mi?
Günümüze uyarladığımız bir sabun, evet.
Malzemelerini tekrar bir sayalım.
Tamam, biraz şu çınar kabuğundan attık. Bu şey, çınar, çınar kabuğu, bu yaprağı ayrı bir şey bakın.
Hı hı.
Çınar kabuğundan yaptığımız, bir de bunun yapraklarından da atıyoruz bunun içerisine.
Hı hı. Birazcık yapraklarını atıyoruz.
Ondan sonra e,
Ethem abimiz Yalova'dan geldi bizim için. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Çınar yaprağı tabii daha önemli.
tabii çınar yaprağı, evet hocam.
Evet.
Biz de oradan esinlendik. Yani e, en yararlı olabilecek şeyler nelerse onları e, göster.
Hı hı. Onları karıştırdınız.
Tabii ki mesela örnek veriyoruz hocam. Karbonat.
Hı hı.
Evet.
Karbonat attık.
Karbonat da güzel bir temizleme malzemesi hocam, değil
Evet.
Evet.
mi?
Ondan sonra Himalaya tuzu.
Hı hı. Himalaya tuzu koyduk biraz. Doğal sabun hazırlıyoruz mikroplara karşı. Gerçi aslında hani hocam e, evimizdeki sabunlarımızda değil mi? Doğal kullandığımız sabunlarımızda illa bir antiseptik, illa bir işte antibakteriyel e, olmasına gerek yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Doğal sabunlar, hayır. Kesinlikle, evet. Normal doğal sabunlar
Evet.
Su ve sabun önemli.
yeterli.
Kükürt var. Kükürtü çok minimum koyduk. Yani olmazsa olmaz. Çünkü kükürt mühim.
Evet.
Hı hı hı.
Çok az kükürtten de ilave ettik.
Evet.
Ondan e, sonra atladığımız şey kalmasın diyorum burada.
Hı hı.
E, bu da e, katran bakın.
Hı hı.
Ardıç katranı.
Ardıç katranı da koyduk.
Ardıç katranı çünkü e, gerçekten şeyi var onda, yani temizleyici özelliği var. Bunları karıştırdık şimdi bu şekilde.
Özelliği var. Evet. Karıştırdık artık biraz herhalde.
Bu dökümü hazır. Şu anda tam biraz da karıştırıyoruz tabii ki bir ecresi.
Dökümü hazır. Evet, iyice bir özümsesin içine.
Şimdi bunun bir de özeti şu. Hı. Bu sabunu şimdi hocam dökeceğiz e, Çağla kızım.
Hı.
Bunu dökeceğiz, döktükten sonra ve bir süre sonra donacak bu. Ki artık ondan sonra kullandığımızı artık düşünelim gerçekten.
Evet.
Biz de bir e, insanlığa kendimize özellikle biz de beşeriz.
Hı hı.
Güzel bir hizmet vermenin kıvancı içerisindeyiz. Ne mutlu katkıda bulunabilirsek.
Harikasınız. Evet, sağ olun. İyi ki geldiniz.
Yani teşekkür ederim.
Ta Yalova'dan geldiniz vallahi bizim için sağ olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Onu dökelim mi ustam?
Biz de ayrıca size yani böyle bir ortamda yani böyle bu güzelliği yaymanızdan dolayı gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bunu isterseniz siz dökebilirsiniz.
Ben dökeyim mi?
Tabii ki. İsterseniz dökebilirsiniz.
Tamam, şöyle.
Ama orada bunu e, eliniz nasıl rahat olabilecekseniz e, kıvam, bunu da ben alayım şöyle şey karıştırması size.
Tamam, siz oraya bırakın. Tamam. Çok ağzına kadar dökmüyordum değil mi usta?
Yok dökün oraya.
Döküyor muydum?
Yok, hayır hayır çok doldurmanız gerek yok. O zaten birazdan yayın sırasında esnasında dolacak o. İşte donacak.
Hı. Bir tane de e, limonlu var galiba değil mi yine?
Var hazır, o da hazır. Tabii azar azar dökersek buna da dökebiliriz. Şöyle şey olsun diye.
Of, çok güzel kokuyor ya.
Çabuk donsun diye yani fazla donmazsak biraz donacak tabii ki. Buyurun.
Tamam.
Tamam.
Ben bunları yerleştirirken siz diğer limonlu sabunun isterseniz tarifini de verebilirsiniz.
Tamam.
Az sonra sabunlarımızla canlı yayında ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğini hocamızdan öğreneceğiz.
Tabii ki. Limonumuzda şimdi burada limonu bir de aynı zamanda şöyle yaptık bakın biz. E, limon yağlı sabunumuz var. Bir de e, zeytinyağlı yapraklı sabunumuz var. Şu anda da birazdan inşallah el yıkamalı kullanacak olduğumuz sabundur bu.
Evet. Sabunumuz. Hı hı.
Biz ne yaptık bunu şimdi? E, birleştirdik. Yani limon yağıyla ve e, bakın İsterseniz hocam şöyle bir e, bir sürebilirsiniz istiyorsanız.
Hı hı.
Bunlar limon kabuğu ekstresi mi?
Bakın limon kabuğunu ya birazcık şöyle alabilirsiniz elinizin tersini hocam.
Evet.
İsterseniz şöyle bir alın bakın hocam.
Of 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 çok güzel.
Bir sürün bir bakın hocam.
Müthiş.
Evet.
İsterseniz size de şöyle bir az bir şey bakabilirsiniz hocam.
Güzel, evet.
Yani bundan da döktük bunu içeceğiz.
Bu arada bize çok güzel bir kolonya getirmiş. Kendisinin yaptığı.
Hmm.
Ee, şu kolonyamız da çok güzel. Hemen yine sıkalım, birazcık daha sıkalım.
Evet. Şu anda bunlar çok mühim. Şu anda günümüzde çok mühim değil mi hocam?
Evet. Tabii tabii tabii.
Müthiş.
Evet.
En çok kullandığım şey kolonya oldu herhalde.
Derecesi ne kadar onun?
Kaç derece?
Bu seksen derece
seksen.
seksen derece.
ve e, limon yağı var bunda da.
Çok iyi.
Müthiş.
Müthiş.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Şimdi bir sabunumuzu alalım ustam. Hangi sabunu bize vereceksin? Ellerimizi yıkamaya gideceğiz.
Şimdi zeytinyağı, şu an yaptığımız sabunun e, henüz dökmediğimiz ama bu, e, bunu birazdan dökeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun sabunu bu. Bunu kullanabiliriz.
Onun sabunu.
Hemen ayırıyorum ben bunu
Tamam, bunu alalım.
Tamam.
şöyle. Bu şekilde. İyi günlerde kullanın inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güle güle.
Çok sağ olun.